Musko'nun yepyeni bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Oo. Oo. Koşamıyorum lan. Ya benim rotaya gitmeyin arkadaş. Nereye giderseniz gidin, benim rotaya gitmeyin. Benim rotaya gidip. Aa, benim rotaya gitmiyorlar. GG. Şunu at. Evet, arkamdan bir karı geliyor. Neyse, boşverin. Şöyle şuradaki tier 2'yi alalım. Tier 2 dedim böyle olur. Adam böyle chestleri alıyor. Hack'e gel. Hack'in dibi. Ha tamam. Kılıçsızmış. Ya sen mal mısın oğlum ya? Adam yumruk atıyor bildiğiniz. Buna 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 buna. Lan lan patates at. Neyse. At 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 at. Şöyle yapalım. Şunları da birleştirelim. Şunu da atalım. Şöyle. Tamam. Artık gidebiliriz. Şunu at yine.
Şuradaki MCSG'deki gibi chest yok. MCSG'de oraya gelmişti chest arkadaşlar. Ama bu serverda yok. Neden MCSG'de oynamıyorum dersiniz. MCSG hacklerle dolu arkadaşlar. Burada hack olsa bile yani çok az var. Şunu. Evet, üstte kimse çıkmamıştır inşallah. Benim rotayı bilmiyorlar. Yani bilmiyorlar dediğim gitmiyorlar fazla kişi. İnşaata falan gidiyorlar, sonra başka bir yere gidiyorlar. Benim rotaya gitmiyorlar. Bir iki kişi gitse bile yani. Ya adam gitse bile az kişi gidiyor yani. Evet neyse. Uzun zamandır video yükleyemiyorum. Tamam. Aa, adam gitmiş. Lan ben orayı niye yapamıyorum lan? Parkur eziği oldum bildiğin. Hop GG. Ana. Ya ben gidiyorum amına. Soktuğumum. Ya bug da yapılmıyor zaten. MCSG olsa bug yaparak çıkmıştık oraya. Adam değilmiş. Neyse 1.8'deyim arkadaşlar. Sorun IP'sini aşağıda atarım. Gelirseniz beraber oynayabiliriz. O adam mı değil. Adam mı lan o? Arkadaki ses için özür dilerim. Benim olduğum yer fazla müsait değil. Değil. <laughs> Değil. İkili takım var. Onları kesebilirsem videodayım. Dalma. Shadow. Videodayım lan, dalma oğlum. Ah. Kaç. Yes. O itemleri alamazdım. Şunları at abi. At yemek ye, yemek ye, yemek ye. Şunları boşalt, boşalt, boşalt. Demin niye attım bilmiyorum ama. Neyse koş koş koş.
Ah. Diamond kılıç gelmemiş daha. Ben Diamond kılıcı almak için böyle yapıyorum. GG! GG! Yes, Diamond kılıcı da almışız, kaç. Kaç, şuraları yak abi. Yak yak. Yok, oha. Adam buraya gelirse zengin olur yalnız. O yüzden yakıyorum. Zenginliğin dibine vurur buraya gelirse adam. Şunu giyelim. Full iron setiz, tamam. Çok güzeliz. Çok proyuz. Çok proyuz. Neyse. Çakmak falan yok mu lan yerde? 60 mıyım? Neyse, ikili takımı kestik. Çok iyiyiz. Proyuz, süperiz. Benim buraya giderken kastı lan. Ayarı biraz düşüreyim. Tamam. Ya ben dönüp dolaşım buraya geliyorum. Çünkü adam gelecek diye korkuyorum, bu itemleri alacak falan filan. Abi burada bir tane adam var hayatta. GG. O iki tane var. Oha. Zengin lan bu. Zengin züppeye bak. Bir bok vermiyor. Adamda milyonlarca kılıç var, bana dalmıyor. Böyle bir şey yok abi. Adamda milyonlarca kılıç var, bana dalmıyor. Şunu yiyeceğim. Adam gitmiş mi oraya bakayım bir. Tekrardan. Şurada adam var. Anan. Hadi ateş geç. Deathmatch ve video çıktı. Arkadaşlar bunu biraz geç söyledim ama olsun. Öleceksin dostum. Ne yapmak için uğraşıyorsun? GG. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.